Nezle mi oldun?
Yok babacığım ya, gözlerim doldu.
Yapma ya.
Vallahi abimle izlerdik biz bu filmi ya.
Abinle mi?
Hı. Böyle yan yana otururduk. İkimizin de gözyaşları buraya kadar gelirdi böyle. Ağlamayacağız ya. Ben böyle kafamı çevirirdim. Böyle buramdan akardı gözyaşları. <laughs>
Abin de ağlar mıydı?
Ağlamaz olur mu ya? Hani filmin sonu vardır ya. Ellerinde böyle televizyonla odaya girerler. Çocuk uyuyordur. Yani onlar uyuduğunu sanarlar. Orada dayanamaz, böyle ip gibi giderdi gözyaşları. Sonra da bana dönüp derdi ki, ulan amma sulu gözlü çıktım be.
Beğenmedin. Cennet mı demişler
Hatırladım. Tayfun abi hatırladım. Tayfun abi hatırladım. Hatırladım.
<laughs>
Hatırladım abi.
Evet.